Baba o ağaçlara bak, ağaçlara bak. Gitti köprü. Öte yakan sakandı. Anam çıldırdı. Bunlar hep ıslandı zaten. Ağaçlara bak. Of of of. Eyvah eyvah. Eyvah. Eyvah! Köprü gitti. Eyvah! Eyvah! Gelenlere bakar mısın? Eyvah! Allah! Eyvah! Baba kaç! Baba, kaç! Bak köye su dönecek ha! Kaçıyor! Eyvah! Ana! Koca kökü gördün mü? Köprü üstüne çıkarsa bittik ya! Daha geliyor, vallahi geliyor. Uzaklaş, uzaklaş. Arabalar alacak mı lan? Ya ne aramasın alacaksın? Nereye Arka sokağa. Allah'ım Allah'ım bu nedir Allah'ım? Köprünün üstüne geçti. Ya, ağaçlara baksana abi sen ya.

Gittiler burada. Koş koş. Koş oh, koş koş koş. Allahım yarabbim bu nedir? Kamu tamam Gelecek. Ne Çünkü hiçbir şey yapamayız. Ağaçlara bak ağaçlara. Ay. Of of of. bak. yukarıya bak, yukarıya. gitti. Ağaçlar da gitti. Yanaşmayın, yanaşmayın. yanaşmayın. Afat'a sen haber mi verecek? Abi böyle bir şey yok ya. Ya bu saatten sonra bunları yapabilecek neyin var? Kalka nerede? Kalka nerede? Oo kaçın kaçın o arabalar al oradan. Arabalar al oradan. Çıkar mı lan köye? Köprü gitti. Koş. Köprü gitti. Köprü gitti köprü. Yaklaşma köprü köprüye yaklaşmayın. Abi Oo çatırtı duyuyor mu? Köprü gitti abi. Aa elektrik kabloları da gitti. Direkt ya kadar. uzaklaşın elektrikle su çarp, sudan elektrik çarpar lan. Direk gitti direk. Direk gitti Cumhur. E, elektrik gitti. Abi suya yanaşmayalım, elektrik mi suya? Uzak dur. Şuna bak ya. Ağaçlara bak, ağaçlara kütür kütür kırıyor. elektrik hat koptu hat elektrik hattı koptu suya basmayın Yapabilecek hiçbir şey yok.